Hastaneye gidelim.
Evet. Melek Hanım hastaneye gidelim mi? He?
Abla.
Abla ne olur bir bana bak. Kendine geliyor.
Melek Hanım.
Hadi abla kalk.
Yavaş, yavaş. Yavaş. Sakin ol.
Nerede o? Nerede o Arzu?
Kaçtı.
O bana dedi ki kızın saçı.
Melek Hanım ne dediyse kaçmak için demiştir. Lütfen inanmayın ona, tamam mı?
Nereye gitmiş olabilir ki?
Nereye gidecek Selim? Elif'i çiftlikte tuttuğunu söylememiş miydi? Çiftliğe gitti büyük ihtimalle. Selim, siz Melek'in yanında olun, tamam mı? Jandarmaya haber verin. Çiftliğe de bir ekip yollasınlar. Ben hemen peşinden gidiyorum, tamam mı?
Tamam haber veriyorum.
Onlar gelmeden Elif'i almam lazım. Kesin düşmüşlerdir peşime. Kesin.
Büyük ihtimalle buradan gitti. Umarım buradan gitmiştir.
Abla, daha iyisin değil mi?
Zeynep, o kadın dedi ki...
Abla sen onun ne dediğini boş ver ya. Korkutmak için söyledi bizi. Korkutup kaçabilmek için.
İnşallah öyledir.
Ya öyle zaten, sen tanımıyor musun Arzu'yu? Senin canını acıtmak istedi. Başardı da. Sonra da kaçtı gitti işte.
Ben kızımı istiyorum. Zeynep, kızımı istiyorum ben.
Ablacığım bak. Sen merak etme. Bak Yusuf abi hemen arkasından gitti, yakalayacak. Kaçamayacak.
Jandarmaya haber verdim. Arzu'nun plakasını da söyledim. Buraya yakınlarmış. 5 dakika sonra buradalar.
Peki ne olacak şimdi?
Ekiple beraber çiftliğe gideceğiz.
Allah'ım sen yardım et.
Merak etme abla, bulacağız. Jandarma gelsin, gideceğiz hep birlikte, tamam mı? Sakin ol.
Geri zekalılar. Akılları sıra beni oyuna getirecekler. Ama iş o kadar kolay değil. Kim kim oyun oynuyormuş görün bakalım siz.
Şimdi yakaladım seni Arzu. Kaçamayacaksın elimden. Bu sefer kaçamayacaksın elimden.
Allah kahretsin. Bunun burada ne işi var? Sen gel Yusuf Efendi. Sen gel. Yakalayabiliyorsan yakala beni. İşte bu kadar. Senin bile bilmediğin kestirme yollar var Yusuf Efendi. Kendine o kadar güvenmeyeceksin.
Yok yok, buradan gitti.
Onlar gelene kadar benim çiftlikten Elif'i almam lazım.
Tahmin ettiğimiz gibi Orhan. Elif'i kaçıran da, böceği yerleştiren de Arzu'ymuş. Planım işe yaradı evet. Ama ne yapıp ne edip bir şekilde kaçmayı başardı. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle çiftliğe doğru gidiyor. Ama gözden kaçırdım. Yok yok hayır, hayır. Tekim ben arabada. Selimler jandarmaya haber verecekler. Evet. Orhan, sen de şu emniyetteki arkadaşlarına söyler misin? Hem çift koldan aramış oluruz, olmaz mı? Eyvallah dostum, sağ ol. Sağ ol, görüşürüz. Yakalayacağım seni Arzu. Ne pahasına olursa olsun yakalayacağım seni.